Öğlen namazından sonra uzun müddet konuştuk. Beni bir hayli beklediniz. Beni beklerken bazı hoca kardeşlerimiz sizlerle sohbet etmişler. Değil mi? Kaç kişi kadar?
sekiz on kişi. Onar dakika.
Yarım saat, onar dakika filan muhtelif mevzulardan, tabii İslami mevzulardan, hevai hevesten değil, konuşmuşlar. En sonunda başka bir, bir kardeşimiz konuşuyordu. Biz geldik, namaza durduk. Beraberce namazı kıldık. Namazdan sonra ben sordum o kardeşimize. Sen dedim, adı ne senin?
Battal Güçlü.
Battal Güçlü. Sen Belçika'dan değil misin? Heh, Belçika'dan, Brüksel'den. Efendim, efendim muhabbetten vaaz ettim dedi. Muhabbetten konuştum dedi. Ya öyle mi? Çok güzel. Muhabbetten konuşman iyi olmuş. Öyleyseydim ben de senin mevzuunda efendim konuşayım dedim. Muhabbetten konuştuk. Derin bir mevzuydu. Şimdi Resulullah Efendimizin emri var. Efendim kellimun nase ala kaderi ukulihim buyuruyor. İnsanlarla insanlarla onların akıl miktarınca konuşunuz. Anlayabilecekleri şeyleri onlara söyleyin. Anlayamayacakları şeylerden bahsetmeyiniz diye emri var. Resulullah'ın çok doğru, çok yerinde. Ama ben içinizde efendim anlayabilecek birçok arkadaşlar da var. Eh, anlayamayan, anlamayanlar da olabilir. İşçi kütlesi efendim her şeye anlaşılmaz ki, değil mi? Müslüman olmanız kafi. Müslümansınız, gelmişsiniz burada namaz kılıyorsunuz. Büyükleri görmek için, görmek için merak ediyorsunuz. Onları şayet konuşacaklarsa, söyleyecekler ise söylediklerini de dinlemek arzu ediyorsunuz. Onun için bütün kardeşlerimizin bizim bütün söylediklerimizi anlaması şart değil. Ama zevklerine gider. Buna rağmen zevk alırlar, feyiz alabilirler. Biraz ağır bir mevzu idi.
Gündüz konuştuğum mevzu biraz ağır bir mevzudu. Kainatın yok, yoktan var edilmesinin sebep ve hikmetine dair efendim büyüklerimizden dinlediğimiz, üstazlarımızdan dinlediğimiz, öğrendiğimiz bazı şeyleri ben de kardeşlerime öğretmek isterim ben daima. Bahillik çeşitli olur bahillik. Kimisi para ve pulda bahillik yapar, kimisi de bilgisinde de bahillik yapar. Bildiği şeyleri herkese öğretmek istemeyebilir. Sadece ben bileyim, herkes bilip de ne olacak diye. Öyle düşünenler de olur. Halbuki bu yanlış. Hem aynı zamanda günah. İnsan Cenab-ı Hak kullarına birçok nimetler ihsan etmiş. Bu nimetlerden bir tanesi de ilim. İlim ama ilim kendinde kalsın. İlmi hapsetsin. İlmi kendine mahsus yapsın diye değil. İlim nimetini de nasıl Cenab-ı Hak servet verdiği zaman onun zekatını vermemiz lazım geliyorsa, aynı suretle ilmin de zekatını vermek icap ettiği dinimizde ifade edilmiştir. İlmin zekatı da bildiğini bilmeyenlere öğretmektir. Bildiğini bilmeyenlere öğretmek. Hep böyle gelmiş çünkü baştan itibaren. Evvela Peygamber Resulullah Allah'tan gelen bilgileri Cibril-i Emin. Şu, niye öyle herkesi rahatsız ederek geliyor? Otur oturduğun yere. İlla öne geçeceğim diye herkes rahatsız edilmez ki. Ondan sonra Cibril-i Emin namus-u ekber vasıtasıyla efendim kendisine inzal olunan Kur'an'ı ve Kur'an'a ait bilgileri ashab-ı kirama hem aynen naklediyordu, Kur'an yazılıyordu, muhafaza ediliyordu, hem de icabında Hazreti Kur'an'ın tefsir ve izah ediyordu manasını. Ümmetine, ümmetine, ashabına tefsir ve izah ediyordu. Ondan sonra da Peygamberimizden sonra da diğer büyükler bildiklerini Diğer müminlere öğretmek suretiyle işte bu kıyam, ila yevmül kıyam, bu din bilgisi zamanımıza kadar gelmiştir. Onun için insanlar, bilenler, bilmeyenlere öğretmesi lazım. Ki bu suretle kıyamete kadar ilim intikal etmiş olsun. Onun için bende de hiç bahillik yoktur. Beni tanıyanlar bilirler. Allah'a şükür Mevla'nın nimetiyle buhulden Cenab-ı Hak muhafaza buyurmuş bizi. Buhul denilen şeyle pek fazla alakam yoktur. Pek fazla değil, hatta hiç alakam yok. Ben kendi bildiğimi bir tamamiha, hiç noksansız kardeşlerime öğretmek isterim. Nitekim bundan on sene kadar evvel, on sene kadar evvel İstanbul'da pazar günleri sohbet ederken kürsüye çıkar kırk beş dakika, bir saat kadar onlarla sohbet ederdim. Sohbet esnasında büyüklerimizden, üstazlarımızdan ne aldıksa bir tamamiha, hiç noksansız, bir kısmını saklayarak değil. Ama biz konuşuruz da tabii iyi de bir cemaat vardı o zaman karşımızda. Kardeşlerimizden ilim erbabı, talebeler, efendim aynı zamanda icazetli talebeler, icazetsiz talebeler hepsi vardı. Biz söyleriz, konuşuruz, herkes kabı kadar alabilir. Bir çeşmeden su akıyor. O çeşmenin altına bir kap koyarsın. Küçük kap koyarsan az su alır. Büyük kap koyarsan fazla alır. Alabildiği kadar alır. Onun gibi biz çeşmeden hepsini akıtırdık. İsteyen istediği kadar, alabilen alabildiği kadar alsın, öğrensin diye. İşte ilmi böylece insanlar öğretmesi lazım diğer insanlara. Diğer insanlara. Nitekim medreselerde olsun, efendim tasavvufi mahallelerde de olsun, büyükler, rical-i maneviye devamlı sabahtan akşama kadar efendim muayyen zamanlarda yahut diledikleri zamanlarda ilmi devamlı tedris etmişlerdir. Onun için eski kitaplarda okuruz. Bazı alimlerin, hocaların biyografilerinde, tercüme-i hallerinde okuruz. Orada der ki, Bayezid Camii müderrislerinden filan zatın halkayı tedrisinde şu kadar sene ilim tederrüs etmiştir derler. Halkayı tedrisinde. Onun yani okuttuğu talebelerin halkasının içine girmiş, o da dinlemiş, ilim öğrenmiş, icazet almış diye böyle ibareler vardır. Zaten başka türlü o mümkün değil. Nasıl gelecekti? Gelmezdi. O zamanlarda ki hükümet ricali çok ehemmiyet vermiş. İlmin, ilmin yayılmasına, ilmin öğretilmesine çok ehemmiyet verdikleri için ellerinden gelen şeyi yapmışlar. Hazreti Fatih ilme o kadar kıymet vermiş ki bir, bir kış gününde parayla adamlar tutmuş maaşlı. Demiş ki Fatih Camii'ne girenlerin ayakkabılarını ellerinden alacaksınız, dışarıda altlarını böyle kazıyacaksınız. Bir bıçak gibi demir parçasıyla çuvallara veyahut da küfelere dolduracaksınız demiş. O talebi ulumun, ilim tahsil edenlerin ayaklarının altındaki toprakları biriktirmiş. Sonunda sormuşlar. E, padişahım demişler, ne olacak bu topraklar? Ben öldüğüm zaman demiş, sakın demiş, kabrimden çıkan toprakları tekrar benim üzerime atmayın. O toprakları başka tarafa atın, bu toprakları benim üzerime atın. Çünkü demiş, talebi ulumun ayakları altındaki toprakların olduğu yere azab-ı ilahi gelmez. Mevla oraya rahmet, rahmet nazarıyla nazar eder. İşte onun için demiş, ben bu toprağa bak ne kadar ilme ehemmiyet verilmiş. Karadeniz tarafında medreseler yapmış. Marmara, Akdeniz tarafında ayrı ayrı medreseler yapmış. Derece derece yapmış. Şu imtihanları verenler şuraya gelecek, şu imtihanları verenler şuraya gelecek demiş. Hatta kamusu, kamusu ezbere okuyabilenler ancak buraya gelecek diye de en yüksek medreseye kamusu ezbere okuyabilenleri çekmiş.
Fakat Allah'ın hikmeti, ben de gireceğim o imtihana demiş hatta. O da girmiş. Hazreti Fatih'ten başka hiç kimse kamusu ezbere okuyamamış. Kendi yaptırdığı medreseyi kendisi kazanmış mübarek. Bu hikayeleri anlattığımın sebebi, yani ilme verilen kıymeti, o zamanlar ilme verilen kıymeti göstermek için. Böyle şey etmişler, böyle ilim, kıymet vermişler. Bu ilim böylece ilerlemiş. Bu sebeple biz de böyle hiç bahillik yapmadan kardeşlerimize bildiğimiz şeyleri söyleriz. Alabilen alabildiği kadar alır. Alamayan da hiç bilgi alamasa bile feyz alır. Muhabbetle dinlediği takdirde, sevgiyle, muhabbetle ve inanarak, kalbinde hiçbir sakatlık, hastalık olmadan, sakatlık ve hastalık olmadan inanarak dinlediği takdirde şüphe yok feyz alır. Cenab-ı Hak cümlemizi efendim son nefese kadar, son nefes dahil efendim feyzinde daim etsin. Ümmet-i Muhammed'i ve Ümmet-i Muhammed'in evlatlarını feyzinde daim etsin. İnşallah bakalım bizim seyahatimiz epey devam edecek. Belki bir miktar, birkaç gün kadar Avrupa kıtasının dışına da dışına da çıkacağız. Ama sonra tekrar tilkinin dönüp dolaşıp geleceği yer kürkçü dükkanıdır. Darb-ı meseline uyarak biz de yeni kürkçü dükkanına geleceğiz. O zaman tekrar inşallah görüşürüz. Bugünkü konuştuğumuz mevzulardan daha başka mevzulardan konuşuruz. Siz de istifade edersiniz. Lillahi Teala'l Fatiha.